Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerine 10 gün kala flash bir gelişme yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sinan Oğan'ı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kabul etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 14 Mayıs'ta gerçekleşen seçimlerde Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Sinan Oğan'ı kabul etti. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından alınan bilgiye göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Oğan'la bugün Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde bir araya geldi. Sinan Oğan, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %5,17 oranında oy almıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, görüşme öncesi, Oğan ikinci turda yarışmıyor, bu iş bitti, ikinci turda Erdoğan ve Kılıçdaroğlu var açıklamasını yaptı. Ayrıca Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Ata İttifakı'nın ana bileşeni olan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile görüşmesi sonrası ortak basın toplantısı düzenlendi. Ümit Özdağ'ın açıklamaları şu şekilde. Sayın Genel Başkan'a teşekkür ediyoruz. Bazı sorularımız vardı, onları sorduk. Ayrıntılı olarak cevap aldık. Yetkili kurumlarımlar değerlendirme yapacağız. Sayın Sinan Oğan'la da değerlendirme yapacağız ve kısa süre içerisinde de kararımızı açıklayacağız. Öte yandan birkaç gün önce gazeteci Kürşad Oğuz, Sinan Oğan'la konuştum. Sesi kısılmış, hafif hasta. Kararımızı 19 Mayıs'ta açıklayacağız, dedi. Manidar tarih. İttifak içi fikir teatisi hala sürüyormuş, diye paylaşımda bulunmuştu.